Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız görmüş olduğunuz gibi bulaşık makinemin böyle bütün parçalarını söktüm. Önüme <laughs> doldurdum. Şimdi bunların tek tek temizliğini yapacağım. Bakın arkadaşlar, yapmadığım yerleri görüyorsunuz. Parlatıcı alan yer, deterjan alan kısım. Gerçi deterjan alan kısım temiz oluyor da genelde. Bakın parlatıcı alan yer ne hale gelmiş. Bir de şöyle makinamın şu kısımlarından size bahsedeceğim. Bakın şöyle kenar kısımlarından bahsedeceğim. <clears throat> Buraları temizleyeceğim arkadaşlar. Artı bir de şu kısmın temizliği ve tuzumuzun olduğu yer. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Temizlenmeye temizlenmeye bakın kenarları ne hale gelmiş. Ve oraları da gösterdikten sonra şöyle ben pervaneleri de söktüm. Pervaneleri de temizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle filtremiz var. Bakın filtrenin halini size göstereyim. Ben her zaman diyorum, ayda bir defa mutlaka bulaşık makinamın detaylı temizliğini yapıyorum. Bir de şurayı çıkarayım, size göstereyim. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar halini? Gayet kirli bir makina. Bakın şöyle pervanesini de göstereyim size. Şimdi buraları detaylı bir şekilde temizleyeceğim arkadaşlar. Bakın ay nasıl kirlenmiş. Yani bunları temizlemezsek ne oluyor? Makinamızda oldukça bulaşıklarımız kirli çıkar arkadaşlar. Yani eğer makinamızın detaylı filtre, pervane, şöyle su gideri ve tuz bölümü, şu parlatıcı kısmı, yani buraları eğer temizlemezsek bulaşıklarımız maalesef hiç de iyi çıkmaz arkadaşlar. Buradan da size bunu belirtmiş olayım. Şimdi ben temizliğime geçeceğim. Öncelikle arkadaşlar şimdi şöyle bakın, elime bir kürdan alıyorum. Bu kürdan ile ne yapacağım? Öncelikle şöyle şu kısımlarda bir tıkanma var mı diye buraları bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Eğer tıkanma varsa, hani ola ki yemek kalıntıları oluyor, mesela pilavdır, ne bileyim makarna kırıntısıdır.
Genelde o tarz şeyler bu pervanelerimizin içerisine giriyor arkadaşlar ve buralarda tıkanmaya yol açıyor. O yüzden buraların tıkanıp tıkanmadığını lütfen kürdan yardımı ile sürekli kontrol edelim. Çünkü ben kontrol ediyorum. Artı bir de kontrol ettikten sonra bu pervanelerin deliklerinden su tutuyorum arkadaşlar. Mesela şuradan suyu dolduruyorum. Hatta şimdi göstereyim bir saniye. Bakın şimdi şöyle, bu arada bulaşığı da yeni yıkadım. Şöyle suyunu azıcık azaltayım. Bakın şimdi şu şekilde içerisine suyu dolduruyorum. Ve bütün pervanelerimden, deliklerinden suyun gelip gelmediğini kontrol ediyorum arkadaşlar. Bakın şu an hepsinden geliyor. Aynı şekilde diğer pervaneme de yapacağım arkadaşlar. Bakın suyu dolduruyorum şöyle. Bakın gelmeye başladı sular, gördünüz mü? Demek ki pervanemde herhangi bir tıkanıklık gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Pervanelerimizi gönül rahatlığıyla kullanabilirim. Şimdi onu birazdan temizleyeceğim artı olarak. Şimdi şunu da bir sabunlu su ile yıkayacağım. Yıkadıktan sonra sizlere tekrar gösteririm. Normal bulaşık bezinizle, bulaşık deterjanı ile bu pervaneyi yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da şöyle tezgahın üzerine koyayım. Şimdi gelelim şu kısımların temizliğine arkadaşlar. Ben geçen videomda size dedim ki şuradaki vidaları ben sökeceğim ve şunu kaldıracağım dedim ama maalesef o kalkmıyor arkadaşlar. Hatta ben vidayı söktüm, böyle kaldırmayı <laughs> denedim. Baktım başıma iş açacağım. <laughs> O yüzden geri vidaları bu şekilde taktım ama sıkmadım daha. Şunu kaldırabilmem için arkadaşlar karşıdaki pervanelerin kısımları şöyle çıkması lazım. O yüzden onu es geçtim arkadaşlar. Ama ne yaptım? Burayı gevşettim. Buraya önce diş macunu, pardon, diş fırçası girmiyordu. Diş fırçası girecek hale getirdim. Çünkü oranın da o kısmını temizlemem lazım. Evet, şimdi geçelim temizliğime arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir karbonatı dökeceğim. Karbonat ile temizlik yapacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi şu tuz olan kısımdaki bakın kenarlardaki lekeler nasıl karbonatı görünce kabarmaya başladı kirler, farkındaysanız.
Şimdi onlardan eser kalmayacak. Biraz da şu parlatıcı döktüğümüz kısma. Bu arada ben buraya kesinlikle parlatıcı dökmüyorum arkadaşlar. Parlatıcı yerine ben beyaz sirke kullanıyorum sürekli. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Şimdi diş fırçamı alıyorum. Pardon, bir de beyaz sirkem var arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Şöyle şu kısımlara biraz dökeceğim. Şuraya biraz fazlaca. Evet. Beyaz sirkemi de döktüm arkadaşlar. Şimdi şöyle diş fırçasını bakın. Şöyle alıyorum. Kenarlarını güzelce temizliyorum arkadaşlar. İçli dışlı temizleyebilirsiniz. Şimdi ben bir yandan çekim yapıp bir yandan size gösterdiğim için biraz zorlanıyorum. Bakın şu kısımları görüyor musunuz nasıl kirli? Şimdi oraları da şöyle diş fırçası ile alıyorum. Ve şöyle bakın alt kısmı kir çıkıyor mu bakalım. Çünkü ben denedim daha önce. Acaba oraya bulaşık birikir mi diye çok da fazla bir şey çıkmadı. Ama eğer çıkarsa illaki bir kirlenme vardır arkadaşlar. Şimdi gelelim şuraya. Bakın şuradaki sarılıklarımızı da ovalayalım. Böyle güzelce fırçalayalım. Şöyle. Temiz zannediyoruz ama makinamıza temiz bakarsak temizdir arkadaşlar. Makinamıza temiz bakmazsak hiç de temiz olduğunu düşünmeyin. Yani ben size burada ayda bir defa bu makinamı temizlediğim halde oluşan kirleri gösteriyorum. Yani ayda bir defa. En son yüklediğim videoya bakın. Ne kadar zaman önce yüklemişim. Yani belki bir aydan da azdır. Yani ben dediğim gibi her seferinde söylüyorum, mutlaka temizliyorum ayda bir defa da olsa bu makineyi yani detaylı bir şekilde temizliyorum arkadaşlar. Ona rağmen de bu şekilde bakın makina kirleniyor. Şöyle kenarlarını da göstereceğim. Şuralardan biraz şöyle karbonat alıyorum. Karbonat sirke. Şöyle bakın kenarlarını fırça yardımı ile temizliyorum arkadaşlar.
Bunlar detaylı temizlik. Herkes yapmıyor bu temizlikleri maalesef. Yani görüyorum da çevremde yapılmadığını. Sonra da vay makinem iyi yıkamıyor. İşte vay bulaşıklarım kirli çıkıyor falan filan işte arkadaşlar. Bakın temizledik. Buraları şöyle sağını solunu iyice fırçaladım. Yine de bir üzerinden geçiyorum. Bakın şuradaki kısımlar bile rengi hemen o sarılıklar anında gidiyor arkadaşlar. Şimdi ben bu makineyi bu şekilde temizledikten sonra ne yapacağım? Bakın şu kısmı göstereyim. Boş bir şekilde makineyi çalıştıracağım arkadaşlar. İçerisinde bulaşık olmadan. Evet. Şimdi buraları ben size şöyle üstten üstten gösteriyorum. Çünkü video <laughs> gerçekten uzuyor. Bakın şöyle lastiklerindeki kısımlar. Şimdi temizliyorum ben burayı. Pervanelerini de takıyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben filtresini falan yıkadım. Bakın şöyle filtresini takıyorum. Bir saniye. Şöyle. Evet. Filtresini taktım. Şimdi gelelim alt pervanesine. Bakın şöyle iki tane mandalı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Koyuyorum ve bastırıyorum. Bu kadar. Üst pervanesine gelecek olursak, şimdi her makine belki aynı olmayabilir ama sizlere yine de göstermek istiyorum. Bakın pervanemin şu kısmını şuraya denk getiriyorum ve şöyle bir çeviriyorum. Gördünüz mü? Yani buraya çıt diye giriyor zaten. Pervanemiz de hemen takıldı görmüş olduğunuz gibi. Yani şimdi pervane takıp söküp takmayı bilmeyen takipçilerim var. Onlar için de göstermiş olayım. Şu da tuzumuzun olduğu kısmın kapağı arkadaşlar. Burayı da zaten hepimiz biliyoruz. Evet. İşlem bu kadar. Güzelce karbonatla hemen temizledik arkadaşlar. Şöyle biraz daha ben karbonat serpiyorum. Her tarafına biraz da sirke döküyorum arkadaşlar üzerinden. Görmüş olduğunuz gibi. Ve makinamı kapatıyorum. Bu arada ben şuraları falan bakın temizledim. Şu kısımları, kenarlarını falan da böyle temizledim. Şimdi bakın yıkanacak. Boş bir şekilde yıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada tuzum da bitti.
En yüksek derece hangisi ise bakın 70 derece benim en yüksek derecem. Boş bir şekilde arkadaşlar başlatıyorum ve bu şekilde yıkanıyor. Daha sonra da siz istediğiniz zaman bulaşıklarınızı makinenizde yıkayabilirsiniz. Benim göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.